Bizim için bu prob önemli arkadaşlar. Ne yapacağız? Probu bu deliklerden içeriye göndereceğiz. Şöyle. Çünkü içerideki nem ve sıcaklık değerini ölçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, çeviriyorum kapağımı. Şöyle aşağıdan probun ucunu alıyorum. Şöyle kenardan beri alacağım. Çekip şöyle arkadaşlar. Ve bu probu yumurtalara yakın olan bölgeye konumlandıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Fazla da çekmiyorum. Kablolar geriliyor arkadaşlar. Şöyle içeri, probum içeride kalacak. Evet. Ve kablonun fazlalığını yine içeri atabilirim. Ve bunu arkadaşlar ne yapacağım? Şöyle kuluçka makinemin üzerinde gözlemleyebileceğim bir noktaya koyuyorum. Şöyle. Tamam mı? Kablolar biraz düzensiz gibi görünüyor. Onları toparlarız sonradan. Bunları toparlamak zaten sizin tasarım yeteneğinize bağlı. Çok kolay halledersiniz arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üç tane deliği ben havalandırma amaçlı kullanacağım arkadaşlar. Havalandırma amaçlı kullanacağım. Benim burada bahsetmek istediğim bir şey var. Havalandırma e, o küçük bir parça vardı bende. Onu bulayım, videoya devam edelim arkadaşlar. Evet, parçayı buldum. Parça şu. Şu gördüğünüz parçada bir filtre arkadaşlar. Hava filtresi gibi. Bunu nereden buldum derseniz çamaşır makinelerinin pentilinden çıkardım. Ee, şöyle. Şu gördüğünüz bir çamaşır makinesi pentili. Bu e, şeyde arkadaşlar, bu çamaşır makinesini tamir eden her yerde bulunur. Bu bozuk pentillerden isterseniz sizden hiç para almadan verirler arkadaşlar diye düşünüyorum. Tamam mı? Çok basit bir şey. Ben bunun buradaki şu filtre kısmını, şimdi bu makineye su alıyor ya buradan. Çamaşır makinesi suyu filtreliyor buradan. Temiz su gitsin diye. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu niye kullanıyorum kuluçka makinesinde? Onu da söyleyeyim size. Şimdi havalandırma deliğini filtreyle kapatırsak daha iyi olur. Hatta çok daha iyi olur arkadaşlar. Neden? Mesela şöyle şu deliği ne yapıyorum? Filtreyle kapatıyorum. Şöyle. Ve havayı filtreyle almış oluyorum. Ne oluyor? İçeri toz girmiyor.
Hava giriyor. Filtrelenmiş hava giriyor ama toz girmiyor. Bundan üç tane oldu mu yeterli arkadaşlar. Belki bir dördüncü havada, e, havalandırma deliğine de ihtiyacınız olabilir. Ben onu şuraya da bir tane takacağım bundan. Tamam mı arkadaşlar? Ee, yani fazla da hava deliği, deliği açmamalıyız. Yeterli üç tane şimdi. bir santim çapı var bunun, bu taktığım şeyin. bir santim çapında üç delik yeterli. İsterseniz dördüncüyü atarsınız ama bu sefer nemi kontrol etmek içeride zor olacaktır. Yani nem kaçar içeriden. Çok delik olunca. üç delik yeterli arkadaşlar. bir santimetre çapında. Ama dediğim gibi deliklerin önüne filtre koyun arkadaşlar bir şekilde. Yani illa o benim koyduğumdan koymanıza gerek yok. Bende de zaten bir tane vardı. Şimdi göstermelik ondan koydum. Ee, şey de koyabilirsiniz. Ne diyeyim? Tül bir şey de koyabilirsiniz. Tülü buraya daire şeklinde kesip yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Tasarımı daha iyi olur, hem şık olur. Neden deliğe böyle filtre koyuyoruz derseniz, bir, içeri toz falan girmesin diye, tozdan daha önemli içeriye böcek girmesin diye arkadaşlar. Kuluçka makinenizin içerisine böcek girebilir. Nereye koyduğunuza bağlı tabii, bu eviniz temizdir ayrı bir olay ama hamam böceklerinin girmeyeceği yer yok arkadaşlar. Kuluçka makinesinin içi de onların yuva yapması için e, gayet ideal bir ortam olabilir veya başka bir böceğin gelip böcek içeriye gelip kendi yumurtalarını bırakabilir burada arkadaşlar, tamam mı? Onun için burayı böyle yapmakta küçük bir detay. Belki yapmasanız da kaliteli edebilirsiniz ama bunu böyle yapmanız çok daha iyi. Çünkü e, ben de Alman makinesi bir kuluçka makinesi var. Onu inceledim. Böyle <laughs> filtre koymuşlar arkadaşlar. Adamlar boşuna koymuyorlar bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar ben termostat bağlantılarını yapacağım. Bunun şeklini de termostat bağlantılarının nasıl yapıldığını da size şekil olarak gösteririm. Yaparsınız. Şimdi dijital termostatımız bu. Dijital termostatı biz niye, neden kullanacağız? E, dijital termostatı e, içerideki sıcaklığı belirli bir seviyede tutmak için kullanacağız arkadaşlar. Şimdi mesela ben şu anda hiç dijital termostatla kullanmıyorum ve içerideki sıcaklığı hiçbir şekilde kontrol etmiyorum. Bu lambalar içerideki sıcaklığı ne kadara çıkarabilirlerse çıkaracaklar. Yani bakın şu anda otuz beş nokta bir oldu derece, görüyor musunuz? otuz beş nokta üç oldu. Ama oda sıcaklığı yirmi dokuz nokta yedi gösteriyor. Oda şu anda çok sıcak arkadaşlar. Bu videoyu kışın hazırlıyorum. Gerçi onda bir derece bir sapma olabilir ama şu anda gerçekten oda sıcak. Şimdi Tekrar ediyorum arkadaşlar. Lambalara dijital termostatı bağlayıp otuz yedi nokta beş derecede lambaları, yani sıcaklık otuz yedi nokta beşe ulaşınca lambaları söndüreceğim. otuz yedi nokta ikiye düşünce de lambaları yakacağım. Tamam mı? Diyeceksiniz ki niye otuz yedi nokta ikiye düşünce lambaları yakacağım? Çünkü ben termostatın dijital hassasiyetini sıfır nokta üç dereceye ayarladım. İsterseniz sıfır nokta bir derecede, dereceye de ayarlayabilirsiniz. Bu ne demektir? Ee, yani otuz yedi nokta beş derecede lambalar söner. otuz yedi nokta dört derecede lambalar, yani lambalar söndü. otuz yedi nokta beşe ulaştı. Dijital termostat görevini yaptı. Lambaları söndürdü. Sonra söndüğü zaman ne olacak? Ortamdaki sıcaklık yavaşça düşecek. otuz yedi nokta dört olacak. O zaman gene yanacak. Buna gerek yok. sıfır nokta bir derecede zırt pırt tık söndü tık yan. Buna gerek yok arkadaşlar. otuz yedi nokta sıfır nokta üç ayarlayın. sıfır nokta dört ayarlayın. otuz yedi nokta birde yansın tekrar veya otuz yedi nokta ikide yansın. Tamam mı? Şimdi termostatta şöyle sayılar var. Belki videoda bu net görünmez. Ben bunu bağlantısını arkadaşlar internet ortamında da bulabilirsiniz. Tamam mı? Bunun bağlantısının nasıl olduğunu. Şimdi sayılar net görünmüyor çekimde. Ee, ben bunu çizim olarak yapıp sizinle paylaşırım veya internet ortamında da bulabilirsiniz. Şimdi dijital termostatta bir adet sıcaklık ölçmek için bir probe var, sensör var. Tamam mı? Çalışma prensibi şöyle. Bu termostatın şu sensörü içeri daldırıyoruz. Sıcaklığı ölçüyoruz. Bu sensör termostata bilgi veriyor. Termostatın içerideki hafızasında kaydettiğimiz, set ettiğimiz sıcaklık değeri otuz yedi nokta beş olduğu zaman burada bir röle var. Röle çekiliyor. Devre açık hale geliyor ve lamba sönüyor arkadaşlar. Sıcaklık otuz yedi nokta beş dereceden düştüğü zaman, yani otuz yedi nokta iki dereceye düştüğü zaman da röle tekrar ters yönde çekiliyor ve lamba yanıyor. Termostatın çalışma prensibi bu. Gayet basit bir prensip arkadaşlar. Bunun analogları da var. Analog da kullanabilirsiniz. Dijital de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Hatta bazı termostatlarda zamanlama ayarı da var. Yani zamanlama ayarı derken harici bir çıkışı var. Çevirme sisteminde de o çıkışı kullanıp çevirme motorunuzu da döndürebilirsiniz. Bu öyle bir termostat değil. Bu sadece tek röleli, e, sıcaklığa bağlı röleyi çekip bırakan bir termostat arkadaşlar. Tamam mı? Bunun bağlantısını dediğim gibi anlatacağım. Özetleyecek olursak lambaları termostata bağlayıp termostatımızı otuz yedi nokta beş dereceye set edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi termostatı bağlamadan önce termostatın probunu içeriye, kuluçka makinemizin içerine gönderiyorum. Gene aynı delikten gönderiyorum. Şöyle gönderip aşağıdan alıyorum. Bu arada makinenin içi de bayağı ısınmış. otuz dokuz dereceye çıkmış. Termostatın probunu da şimdi harici olarak e, dijital termometrem var ya beyaz. Onun yanına koydum probunu. Yan yana bu probu. Neden yanına koydum? Şimdi anlatacağım. Neden yanına koyduğumu şimdi anlatacağım.